Lalay, hiçbir şey içmiyorum. Gözümden geçmiyorsun. bahsetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Git. belki beni Ne olursa olsun artık dönmem geri Seni sevdim gibi sevemedim kimseyi Artık ben içmiyorum her şey bitti Ömrümden ömür gitti Bu sefer ben de bittin Söyle her şeye rağmen Değer miydin? Değer lay, miydin lan? Değer miydin lan? Hiçbir şey içmiyorum. Gözümden geçmiyorsun Bahsetsem yine Senden gelmiyorsun Şimdi Nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun Kaybolan Yıllarımı Bulur musun gidiyorum ben şimdi özlersin belki beni ne olursa olsun artık dönmem geri seni sevdim gibi sevemedim kimseyi artık ben içmiyorum her şey bitti ömrümden ömür gitti bu sefer bende bittin. Söyle her şeye rağmen değer miydin? Değer miydin? Değer miydin? Hayal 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 şey içmiyorum Gözümden geçmiyorsun Bahsetsem yine hayal Gelmiyorsun Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Gidiyorum ben şimdi. Özlersin belki beni. Ne olursa olsun artık dönmem geri seni sevdim gibi sev. Artık ben içmiyorum, her şey bitti. Ömrümden ömür gitti. Bu sefer bende bittin. Söyle her şeye rağmen değer miydin? Değer A miydin? A Bahsetsem yine senden gelmiyorsun Şimdi nerede mutlusun Beni de unutmuşsun Kaybolan yıllarımı bulur musun Gidiyorum ben şimdi Özlersin belki beni Ne olursa olsun artık Dönmem geri seni sevdim gibi sevemedim kimseyi Artık ben içmiyorum her şey bitti Ömrümden ömür gitti Bu sefer bende bittin Söyle her şeye rağmen Değer miydin? Değer lay miydin lan? Değer miydin lan? Bahsetsem yine senden gelmiyorsun Şimdi nerede mutlusun Beni de unutmuşsun Kaybolan yıllarımı bulur musun Gidiyorum ben şimdi Özlersin belki beni Ne olursa olsun artık Dönmem geri seni sevdim gibi sevemedim kimseyi Artık ben içmiyorum her şey bitti Ömrümden ömür gitti bu sefer ben de bittin. Söyle her şeye rağmen değer miydin? Değer Değil miydin ha? Bahsetsem yine senden gelmiyorsun Şimdi nerede mutlusun Beni de unutmuşsun Kaybolan yıllarımı bulur musun Gidiyorum ben şimdi Özlersin belki beni Ne olursa olsun artık Dönmem geri seni sevdim gibi sevemedim kimseyi Artık ben içmiyorum her şey bitti Ömrümden ömür gitti Bu sefer bende bittin Söyle her şeye rağmen Değer miydin? Değer Ay. miydin ha? Asetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıl.